I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat.
I wanna be the best in the game, invest in my name, check no restraints, I'm obsessed.
Sakın bununla alakalı
Kimseye anlatmayacağım. <laughs> Salak amına kodumun oldu. Ne oldu oğlum, sikiyordunuz.
Seninle benim aramda
sikiyordunuz.
Mezara gidecek, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Falan ananı sikeyim. Çaktırma sür. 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 Çaktırma sür.
Rafık.
Anasını sikeyim ya.
Cebimde molotof vardı, götüme girdi, hiç ses çıkarmıyorum, şu molotofu çıkarsana.
Gel gel. Beço gel buraya. Sen niye gerizekalı gibi yürüyorsun?
Yani efendim saygısızlık olmasın diye. Baba delireceğim ya. Her şey niye benim?
Tamam hadi geç arabaya.
<clears throat> Tabii efendim. Saygısızlık olmazsa normal yürüyeyim efendim, yoksa...
Oğlum adam gibi yürü lan işte.
Tabii efendim.
Gel gel oğlum gel buraya.
Ananı sikeyim.
Hiç abim yarrağı yedik oğlum.
Hoş geldin.
Ben şu an hak verdim ya.
Bağcık bağla diyorum, zıplıyor bak, hareketlere bak. Ne yapıyorum, çıkar ayakkabını çıkar demedim. Bağcık bağla dedim. Alo.
Bir siktir git hayatımdan.
Baba Baron şu an arabayla kalsın Beço'dan kaçıyor, söylesene bir de böyle düşünsün. <laughs> Ulan nasıl korkuyorlar ya benden, vallahi nasıl kaçıyor. Gel lan buraya. Amına kodum baronu. Gel. Kaçma kaçma gel lan. Efendim bizimkiler geldi ama koşayım.
Tamam, sen devam et devam et.
Şimdi de barondan kaçıyorum. Kaslı Beço barondan kaçıyorum. <laughs> Duramam duramam. Duramam. Durursam çarpar. Baba zırlıyor bu Douglas.
Evet Douglas Bey.
Sen gittiğin yerden hep bu kadar geç mi geliyorsun? Nerede kaldın?
Yok şimdi anahtarı aldım, dönüyorum efendim.
Hadi. Tamam hadi çabuk.
Tamam dönüyorum efendim. Ananı sikeyim senin. Orospu çocuğu. Canım abim. Orospu çocuğu ya.
Sizi neden durdurduğuma dair bir fikriniz var mıydı acaba?
Işık ihlali yaptım, doğru mu?
Evet. Birazcık da kontrolsüz bir sürüş gözlemledim araç sürüşünüzde.
Hı hı.
Artı olarak evet.
Şu tünelden çıkarken ışığın gözüme yamşımasıyla beraber biraz da heyecanıma yenik düşerek gaza verdim.
Hı hı. Hı hı. Evet, yamşıma olur.
Orada bir aracın kontrolünü, orospu çocuklarına bakın.
Onu sikeyim senin ben.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şuradan bir önceki videoya ulaşabilirsiniz. Şuradan bir sonraki videoya gidebilirsiniz ve buradan kanalıma like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, bana tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.